Bitti artık. Böyle ilk katmanı bitti. Şimdi ikinci katmanda var. İkinci katmanda şöyle yapmalıyız. Bunları buraya getirip buradayken buraya çevirmeliyiz. Nasıl yapacağız mesela? Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzakla, uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. İşte oldu. Bu parça buradayken buraya geçti. Hiç çıkarmadık hem de. Ama başta çıkar, başta yerini değiştirirsek bu parçaların bir tanesi asla olmaz bu küp. Şimdi bakalım ne varmış. İşte şimdi de kırmızı mavi. Kırmızı mavi, mavi solumda, o zaman sol, sol algoritmasını uygulayacağım. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Şimdi burası da oldu. Burası da. Şimdi bu ikisini yapacağız yalnızca. Ama ikisinden birini ilk çıkaracağız. Sonra bunu buraya sokacağız. Bunu da buraya. Anladınız mı beni? Şimdi bununla bunu yer değiştirelim. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Bakalım. Yer değişti. Evet. Oldu bu. Şimdi burada kırmızı, yeşil. Kırmızı yeşili buradan buraya alacağız. Biliyorsunuz yap- nasıl yapacağımızı. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Bu kadar basitti. Buradaydı, buraya geçti işte. Şimdi de burada bu turuncu mavi. Şimdi bunu da aynısı. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Uzaklaştır, kaldır, yakınlaştır, indir. Şimdi ikinci katmanı da bitti arkadaşlar. Şimdi